Evet, muhtemelen on dört Mayıs'ta olacağı şeklinde genel bir kabul vardı. Teknik nedenlerle öne alınması gibi. Yani kamuoyu da on dört Mayıs'ta seçimin olacağını bekliyordu. Sizin de söylediğiniz gibi Demokrat Parti'nin bin dokuz yüz ellide seçime girmesi simgesel bir önem arz ediyor ama bence şöyle bir hata var. O dönem muhalefet iktidara geldi. Şimdi Sayın Erdoğan yirmi küsür yıldır iktidarda. Üstelik Demokrat Parti'nin devamı olan partide altılı masa içerisinde. O yüzden bu bir işe yarayacak mı bilemiyorum. E, tabii bir anayasal sorun olduğu ortada ama hukukçular bu konuda ikiye bölmüş, bölünmüş vaziyette. E, Meclis Başkanı da dahil olmak üzere Adalet ve Kalkınma Partisi'ni destekleyen hukukçular başkanlık sistemine geçildiği için e, bu artık e, ayrı bir sistem. E, o yüzden e, o, tekrar aday olabilir diyorlar Erdoğan için. Muhalefet de e, Sayın Kılıçdaroğlu da bunun üzerinden yeni bir mağduriyet yaratmayalım e, deniyor. E, yani haklı bir tartışma ama maalesef hukuk hukuku iktidar olanlar nasıl yorumlarsa hukuk da öyle şekilleniyor. E, onaylayabilir çünkü on dört Mayıs için Kılıçdaroğlu da e, evet demişti. Onaylamadıkları takdirde e, Cumhurbaşkanı Erdoğan kendisi bu kararı almak e, durumunda. Ama e, daha önce yapılan değerlendirmelerde altı Nisan'dan sonra yapılan seçimleri onaylamayacağız da e, demişti muhalefet. E, buna muhtemelen önümüzdeki günlerde karar verecekler ama ben muhalefetin onaylayacağı kanaatinde değilim.